Hepinize Assos'tan kucak dolusu sevgiler. Evet. Aklınız varsa buraya öğlen sıcağında sakın ama sakın gelmeyin. Buraya geliş saatleri saat 6, 7, 8, 9. Benim gibi böyle öğlen sıcağında gelirseniz kimsecikleri <laughs> bulamazsınız. Bulmayı boş verin. Yani sıcaktan beyniniz fokur fokur kaynayabilir. Onun için 6'dan sonra en idealidir. Bu sıcakta dolaşmak. Bu arada oh açmışlar müziği. Bir tane Temsa Maraton araç gelmiş Jolly Tur'a ait. Bir de biz varız işte önde bizim ekipmanlar gidiyor, ekipler. Satıcılar bile sıcaktan mayışmış hepsi. Turizm tabii ekonomik krizden dolayı dünyada yaşanan biraz durgun geçiyor. Şimdi Haziran ayının sonuna geldik. Neredeyse baksanız 21'i 22'si bugün. Buraların cıvıl cıvıl olması gerekiyordu. Ama her yerde olduğu gibi burası da maalesef etkilenmiş durumda. Daha önceki videolarımda dinlediyseniz konuşmuştum bu konuyu. Onun için fazla açmak istemiyorum. İnşallah devletin Temmuz ayında yaptığı zamlardan sonra insanlarımız yavaş yavaş artık buraları doldururlar diyorum. Evet, kafeler bomboş. Alışveriş yerlerinde bir bizim tarikat <laughs> var. 3 kişi geldik. Benle beraber 4. Jolie'nin otobüsü geldi. Herhalde büyük bir ihtimalle o da yukarıda kaleye gitti büyük bir ihtimalle. Burada işte böyle yöresel kıyafetler. Ay. Bakın bunu ben Ayvalık'ta da görmüştüm. Böyle ağaca çok güzel süslemeler yapıp böyle sarıyorlar ama ağaca acaba zarar verir mi? Vermez herhalde ki sarmışlar. Güzel bir görüntü. Bazı yerlerde, turistik yerlerde ağaçları boyuyorlar. Tabii ben ona karşıyım. Boyamak da ne demek ya? Evet. Dondurmacı meşhur. Bizimkiler, ya bizim hanım biliyorsunuz daha önceki videolarda izlemişseniz kağıttan çantalar yapıyor. Burada onları pazarlamaya çalışıyor. <laughs> Aa, ne iştir ya. Herkes bir geçim derdinde ya. Bu arada koruk suyu buradan alınır. Dağ kekiği buradan alınır. Yani buradan alabileceklerinizi, doğal ürünleri söylüyorum. Tabii hediyelik eşyalar da böyle. Kışın gelmiştik. Buralar bomboştu. Aa, çok güzel bir şaraplık yapmış.
Bakın. Çiçek. Çiçek yapmışlar. Kozalaklardan şeyler yapılmış orada.
Burası da olmadı. Şuraya çekeceğiz herhalde.
Evet. Sıcaktan hepimiz. Tabi buraya araçla da çıkmak yasak. Haberiniz olsun. Şu anda tam sezon açılmadığı için halkı, buranın köylü halkı araçlarını çekmişler böyle. Ama normal zamanda geldiğiniz zaman buralara araçla giriş yasak. Geçen sene 10 TL veriyordunuz oraya girişte hemen aracınızı park etmek için. Bu seneki fiyatları tabi bilemeyeceğim. Artık dönüşte belli olacak. Evet, zeytinyağı tadım noktası. Kalite tesadüf değildir. Limon kekiği, dağ kekiği, yıkanmış nane. Traktörcü amca ne götürüyor? İnşaat yapmışlar. İnşaatın molozlarını götürüyor. Evet. Etraf maalesef böyle boş. Evet, dibek kahvesi bu şekilde hazırlanıyor. Bir tane ayıcığımız <laughs> İşin başında. Sağ ol. Hoş bulduk. Ballı kornet. Sıcak waffle dondurma. Kokusu harika. Evet. Dondurmacı abimiz de duruyor.
Buyurun, Diyarbakır Dibek kahvesi ikram edelim hocam.
Sağ ol. Teşekkürler. Evet, şöyle taş evler var. Tabii bunlar biber evi yazmışlar oraya. Allah Allah. Biber mi satıyorlar acaba? Aa, muhtarlık da güzel olmuş buraya ha. Bu önceden sanki burada yoktu. Evet, burası da köy meydanı. Ay. Ve karşıdan bakıldığı zaman fazla yokuş yok ama çıkarken. Evet, bunlar da bölgenin işte aristosu. Burada da camisi var. Ay, gölgelik altında. Müthiş. Oh, esmeye başladı püfür püfür. Bunlar da yöresel kıyafetler, çantalar, mantı gözleme, börek, zeytinyağlı ev yemekleri. Ay, buradan bir yokuş daha var.
Bu yokuşta çıkacak mıyız acaba? Bizimkileri bekleyeyim ben. Evet, yukarı çıkmaya karar verdi bizimkiler. Ben de yavaş yavaş, onlar önden gitti. Arkalarından devam edeyim. Buradaki çay bahçelerinden bahsedeceğim, kafelerden bahsedeceğim.
Senin köyüne.
Burada en ucuz çay içebileceğiniz yer burası. Köy kahvesi tam Behramkale'yi böyle yırladığınız zaman burada uygun fiyata içebilirsiniz içeceklerinizi. Doğal taşlar.
Seninkine inanmıyorlarmış burada.
Ay ay, buranın yokuşu çok fena. Ay, Pinokyolar çok tatlı. <laughs> Kıyafetler şile bezi. Bu arada manzara da bu şekilde Sivrice koyuna kadar gidiyor orası. Havlulara bakın, canım eşim, canım oğlum, canım yeğenim. Çoğu da şile bezinden yapılmış. Ay bu Pinokyolar çok hoş ya. Baksana da. <laughs> Tabii rüzgarsız olmaz. Şöyle bakın nasıl taştan örmüşler. Aralarında hiç şey yok. Buradakiler de hani çamur falan, çamurdan yapıyorlar ya. Onlar hiç yok. Evet, kabak çiçekli pizza. Makarna, salata, etli yaprak. Güzel gözlük ipleri var burada. Bakın boncuklardan gözlük ipleri yapmışlar. <laughs> Halhal ve bileklik çeşitleri 2 lira. Karadut suyu 5 lira. Koruk suyu 5 lira. Nar suyu 5 lira. Yaban mersini 5 lira. Bir bardak tabi.
Assos Halıcıhanı Otel, Restoran, Kafe. Burada da ikamet edebilirsiniz tatilinizde. Ay öldüm. Tabii tamamen turizm amaçlı. Aziz Allah yarabbim. Sen bizim günahlarımızı affet. Evet, tepeye az kaldı. <laughs> Bizim de pilimizin bittiği anlar. Ne güzel de okuyor ezanı maşallah. Şunlara baksana ne kadar güzel ya. Çok güzel. El işi hep örgüler. Evet, bir fiyat tarifesine bakalım. Mis gibi daha kekiği koktu. Evet, Assos'un arkeolojik bölümü. Arkeoloji. Fiyatlara hemen bakalım. 65 lira, 45 lira, 25 lira. Müze kartı olanı 65. Emekli öğretmen öğrenci müze kartı varsa 30. Müze kartı ilk kartım 18 yaş altıysa 10 lira fiyat veriyorsunuz. Buradaki, evet, buradaki sarnıçları vesaire onları görmek için fiyatlandırma bu şekilde. Evet, başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.